Futbol dünyasında yıllardır Ronaldo ve Messi rekabeti konuşuluyordu. Ancak artık sahneye yeni bir kuşak çıkmaya hazırlanıyordu. Cristiano Ronaldo'nun oğlu Cristiano Junior babasının izinden giderek sahalarda boy göstermeye başlamıştı. Daha yaşı genç olmasına rağmen fiziksel gücü, disiplinli çalışması ve cesur tavırlarıyla dikkat çekiyordu. Medyada sık sık babasının veliahtı mı olacak sorusu konuşuluyor, genç yıldız adayının her hareketi manşetlere taşınıyordu. Bir yanda Real Madrid'in genç yeteneği Arda Güler, diğer yanda dünyanın en tanınan futbolcularından birinin oğlu. Bu ikilinin yollarının bir gün kesişmesi kaçınılmazdı ve işte o gün geldi. Altyapı seviyesinde düzenlenen uluslararası bir dostluk turnuvasında Cristiano Junior'ın takımı ile Arda'nın bulunduğu Real Madrid genç takımı karşı karşıya geldi. Maç başlamadan önce tribünlerde büyük bir heyecan vardı. Herkes Arda mı üstün çıkacak yoksa Ronaldo'nun oğlu mu sorusunun cevabını merak ediyordu. Maç öncesi ısınmalar sırasında Cristiano Junior Arda'ya doğru sert bir bakış attı. Takım arkadaşlarının yanında yüksek sesle "Bugün kimin yıldız olduğunu göstereceğim" dedi. Bu sözler çevresindekilerin kulağına gidince ortam bir anda gerildi. Tribünlerdeki kalabalık daha ilk düdük çalmadan bu mücadelenin normal bir maçtan çok daha fazlası olacağını anlamıştı. Çünkü bu sadece genç iki oyuncunun karşılaşması değil, aynı zamanda futbolun geleceği adına bir semboldü. Bir tarafta köklü bir soyadın getirdiği büyük baskı, diğer tarafta ise yeteneğiyle kendini kanıtlamaya çalışan genç bir yıldız vardı. Bu atmosfer nefesleri kesecek bir hikayenin ilk satırlarını yazıyordu. Hakemin düdüğüyle birlikte maç başladı. Tribünlerdeki kalabalık genç oyuncuların her hareketini heyecanla izliyordu. Daha ilk dakikalarda Cristiano Junior oldukça agresif başladı. Top ayağına geldiğinde sert çalımlarla ilerliyor, sürekli Arda'nın bulunduğu bölgeye yöneliyordu. Arda ise sakinliğini koruyordu. Takım arkadaşlarına sürekli pas opsiyonu sunuyor, oyunu yönlendiren bir lider gibi davranıyordu. Cristiano Junior topu kaptığında onu durdurmak için hemen yanına gidiyor ama faul yapmadan sadece doğru pozisyon alıyordu. Derken Cristiano Junior hızlı bir atağa çıktı. Sağ kanattan aldığı topla Arda'ya doğru yöneldi. Tribünlerden büyük bir uğultu yükseldi. Cristiano Junior hızla topu sürdü ve Arda'nın önünden geçerken ona omuz attı. Arda sendeledi ama düşmedi. Cristiano Junior topu sürerken kafasını çevirip Arda'ya küçümseyici bir bakış attı. Bu açık bir meydan okumaydı. Arda bu anı sineye çekti ama gözlerindeki kararlılık dikkat çekiyordu. Saha kenarındaki teknik direktör bile onun tavrını fark etmişti.
Arda topu ayağına aldığındaysa bambaşka bir futbolcuya dönüşüyordu. İlk olarak orta sahada iki kişiyi çalımladı, ardından rakip savunmanın arasına harika bir ara pası bıraktı. Bu pas takım arkadaşını kaleciyle karşı karşıya bıraktı ama pozisyon golle sonuçlanmadı. Yine de tribünler Arda'yı alkışlamaya başladı. Cristiano Junior ise her fırsatta bire bire Arda'yı zorlamaya devam ediyordu. İkili arasında geçen her düelloda tribünler ayağa kalkıyordu. Arda'nın sakinliği Cristiano Junior'ın hırsına karşı büyük bir kontrast oluşturuyordu. Sanki sahada iki farklı futbol anlayışı çarpışıyordu. Biri gücünü göstererek üstünlük kurmaya çalışan, diğeri ise oyun zekası ve sabırla rakibini alt etmeye çalışan. İlk yarının ilerleyen dakikaları bu ikilinin çekişmesiyle iyice ateşlendi. İlk yarının sonlarına doğru saha artık tamamen Arda ve Cristiano Junior'ın mücadelesine dönmüştü. Tribünlerdeki taraftarlar her ikisinin de her top alışını nefesini tutarak izliyordu. Cristiano Junior babasının hırsını sahaya yansıtıyor, sık sık sert hareketlerle üstünlük kurmaya çalışıyordu. Arda ise bu baskıya boyun eğmeyip sakin futboluyla cevap veriyordu. Dakikalar ilerledikçe Cristiano Junior'ın sabrı tükenmeye başladı. Bir pozisyonda topu kaptığında doğrudan Arda'nın üzerine gitti. Süratle yanından geçmeye çalışırken bu kez sert bir omuz darbesiyle Arda'yı düşürdü. Hakem faul çalmadı. Bu tavır izleyenlerin gözünden kaçmadı. Çünkü birçok genç futbolcu bu durumda sinirlenip oyundan düşerdi. Fakat Arda tam tersine oyunun ritmini artırdı. Topu her aldığında daha yaratıcı işler yapmaya başladı. Bir ara sahada üç kişiyi çalımlayarak ilerleyip ceza sahasına girdi, şutunu çekti ama top direkten döndü. Tribünler "Ooo" diye inledi. Cristiano Junior ise Arda'nın yanına gelip alaycı bir şekilde güldü. Arda bu kez hiç tepki vermedi. Tribünlere dönüp ellerini kaldırarak "Biraz daha sabredin" der gibi baktı. Bu an taraftarlarla arasında görünmez bir bağ kurdu. O andan sonra stat tamamen Arda'yı desteklemeye başladı. Cristiano Junior'ın her hamlesinde yuh sesleri yükseliyor, Arda topu ayağına aldığındaysa tezahüratlar duyuluyordu. Artık herkes maçın sonucundan çok bu ikilinin kapışmasına kilitlenmişti. Cristiano Junior fizik gücüyle, Arda ise zekası ve oyun bilgisiyle ön plana çıkıyordu. Saha ortasında verilen bu düelloda üstünlüğün kime geçeceği belirsizdi. Ama bir şey açıktı. İkinci yarı bambaşka bir fırtına kokacaktı. İkinci yarı başladığında sahadaki atmosfer tamamen değişmişti. Tribünler artık Arda'nın arkasındaydı. Cristiano Junior ise üzerindeki baskıyı iyice hissetmeye başlamıştı.
Arda, oyunun temposunu kendi lehine çevirmek için sahada daha aktif rol aldı. Topu ayağına aldığında rakipler yaklaşmaya bile çekiniyor, çünkü her an beklenmedik bir çalım yapabiliyordu. Dakikalar altmışı gösterirken maçın kırılma anı geldi. Orta sahada kaptığı topla hızla ilerleyen Arda, karşısına çıkan iki oyuncuyu tek hamlede geçti. Cristiano Junior tam önünde belirdi. Bu kez daha sert bir müdahale yaptı. Fakat Arda zekasıyla rakibini ters köşeye yatırıp onu adeta boşa düşürdü. Tribünler ayağa kalktı. Arda hızını hiç kesmeden ceza sahasına girdi ve kalecinin üzerinden şık bir plase ile topu ağlara gönderdi. Gol anında stat adeta patladı. Taraftarlar Arda'nın ismini haykırıyor, takım arkadaşları koşarak onu kucaklıyordu. Cristiano Junior ise yerde kalmış, hayal kırıklığıyla Arda'ya bakıyordu. Bu gol sadece bir skor değildi. Sahada verilen tüm mücadelenin sembolüydü. Golden sonra Arda oyunu kontrol etmeye devam etti. Paslarıyla takımını yönlendirdi, defansta yardım etti ve sürekli oyunun içinde kaldı. Cristiano Junior birkaç kez daha Arda'yı zorlamaya çalıştı ama her defasında sonuç hüsran oldu. O an herkesin aklındaki tek şey şuydu: Arda bu maçı sadece futboluyla değil, karakteriyle de kazanmıştı. Maç bitiş düdüğüyle birlikte tribünler Arda Güler'i ayakta alkışlıyordu. Real Madrid sahadan galip ayrılmıştı ve herkesin dilinde tek bir isim vardı: Arda. Cristiano Junior oyunun başındaki özgüvenli halinden eser kalmadan sahayı terk ederken kameralar ısrarla Arda'nın yüzündeki kararlı ifadeyi yakalıyordu. Soyunma odasında takım arkadaşları Arda'yı ayakta alkışladı. Genç yaşına rağmen maçın kaderini değiştiren performansı herkese ilham olmuştu. Ancelotti ise onun yanına gelip sırtını sıvazladı ve kısa bir cümle kurdu. "Bugün sadece futbol oynamadın, lider oldun." Bu söz Arda için belki de maçtaki golden daha anlamlıydı. Basın toplantısındaysa beklenen soru geldi. "Cristiano Junior seni maçtan önce kışkırttı. Buna ne diyorsun?" Arda gülümseyerek yanıtladı. "Ben sahada konuşmayı tercih ederim. Futbol sadece yetenek değil, aynı zamanda saygı işidir." Bunu herkes görmüş oldu. Bu kısa ama etkili söz manşetlere taşındı. Ertesi gün gazeteler "Arda dersini verdi, Real'in geleceği sahada konuştu" başlıkları attı. Sosyal medyada milyonlarca paylaşım yapıldı. Cristiano Junior'un meydan okuması artık unutulmuş, herkes Arda'nın cevabını konuşuyordu. Bu olay Arda'nın kariyerinde yeni bir dönüm noktası oldu. Artık sadece bir yetenek değil, aynı zamanda karakteriyle de ön plana çıkan bir lider olarak görülüyordu.
Ve belki de en önemlisi, Arda bu hikayeyle milyonlarca gence sessiz ama güçlü bir mesaj verdi. Cevabınızı sahada verin.